Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hadi başlayalım o zaman. Arkadaşlar iyi misiniz? Değil misiniz? Keyifler nasıl? İnşallah iyisinizdir. Şimdi arkadaşlar Chester'a ben çok fazla 500 kupa yapmak istiyorum. Az da kaldı. Çünkü şu anda nasıl diyeyim, Mr. P açacağım. Yaklaşacağım. 3 yapmış oldum.
Let's run around and do random things.
Adını bilmiyorum.
Go.
Sizinle birlikte bugün Chester oynayacağız. Başka karakterler oynayacağız. Arkadaşlar hastaydım. Video çekemiyordum. Geri geldim. Derken bizim adam gol attı.
Run, roll, explode. Hashtag life goals.
Gelin abi. Öl. Benim internet GG oldu ya yine. Hadi. Alır mısınız? Alır mıyız?
You want salt with that?
Ben alır mıyım? Alırım.
That made you feel better.
Ben alacağım. Lan? Aa, birden öleceğim sandım. Hop. Abi nasıl tutturuyor ya? Ya top alıp gol atsana.
Run, roll, explode. Hashtag life goals.
Hop hop hop. Ha, şimdi ne yapacağım?
Keep your friends close and your enemies laughing.
Hop, iyi ki orada kalmamışım, ben hasar yemedim. Hop. En gereksiz ultim benim. Bana göre en gereksiz ultim. Atar mısın? Helal. Arkadaşlar ilk maçımızı kazandık. Arkadaşlar şurada iki şey var ya, iki. Brawl Pass DPS yazıyor onun üstündeki. Orayı 1500 yapmak istiyorum. Kredi gelecek. Kaç kredi oldu? 75 miydi? 100. İyiymiş. Arkadaşlar sizce yorumlara yazın. Hangi savaşçıyı seçmeliyim? Mr. P mi, Max mi, Mortis mi, Byron mu? Ben şu an Mr. P'deyim. Siz bilirsiniz arkadaşlar. O burada biletler bu kalmış. Hop devam edelim. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Arkadaşlar ben 30 aboneydim.
My lead. <laughs> Suckers.
29 aboneye düşmüşüm. Lütfen abone olur musunuz? Lütfen. İsterseniz fark etmez benim. Ben sadece sizin mutlu olmanızı istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Ya siz nasıl isterseniz.
Oh, you're so big.
Benim YouTube'a başladığımdan belli bir hayalim var. Derken gol attı.
Run, brawl, explode.
İnşallah 100 abone olurum dedim.
Hashtag life goals.
Daha fazla abone de olurdum. Hiç fark etmez.
Oh, you're so <laughs> I don't stop.
Hadi. Atma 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 ya. Yedik. Leon diyor adı.
To brawl or not to brawl?
Adı Leon. Ama oynadığı karakter Rico.
Question.
Hı.
Oh, that made you feel better.
Ben şöyle bir can dolduracağım. Hoppa. Benim arkadaşım öldüremez.
Best wishes.
Arkadaşlar yorumlara ID'nizi yazın. İsterseniz beraber oynayalım. Ya, siz nasıl isterseniz.
I'm only joking. Peace.
Hop. Şöyle ben korudum. Burası bende.
We almost have it all.
Güzel. Hadi Rico. Sıra sende. CR7.
You have a strategy.
Ronaldo da gösterseydin.
Aw, aren't you special? Surprise! Oh, so much anger.
Kaç. Ben kaçacağım. Arkadaşlar siz beni seviyor musunuz?
Surprise!
Hoppa.
You got hurted. Oh.
Gelsinler şunlar havadan. Hoppa. Ultim doldu. Ben şöyle aslında top alırsam ultiyle yapıştırırım.
Spoiler alert. I'm only joking.
Şöyle. Hadi. Helal. Kazandık.
Thank you all for making me look good. I love that.
Öyle devam ediyoruz.
Teamwork makes the dream work.
Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben gördüğüm kişileri davet ederim. ID'lerinizi yazabilirsiniz yorumlara. Yani. Şöyle 42 savaşçı. Şu an ben Chester'la oynuyorum.
Brawl or not to brawl? Was that a question? You are worse than
Gel abi. Ben hangi karakterim, siz hangi karaktersiniz? Eşit sanki.
Carry on the salt legacy.
Benim canım az ya. Ya hadi Colt.
Watch me as I move in a direction.
Hem ultim var hem de atamıyorum ya. Adı da Colt'muş. Colt'un adı Colt.
I'm only joking.
Vay be. Ah. Hayır hayır hayır.
Didn't we almost have it all?
Abi. Vurma ya. Vurma oğlum. Vurma lan.
You have a strategy. Aw, aren't you special?
Arkadaşlar sizin de YouTube kanalınız var mı? Varsa adınızı söyleyin.
I'm only joking.
Abone olun. Sizden abone olun. Abone değilseniz de abone olun. Kalp atacağım arkadaşlar tüm yorumlarınızı artık. Hoppa. Ben attım.
The best brawlers make the best.
Hop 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 hop. Alır mıyım? Benim bir kişiye vurmam lazım. Aa, bir kere daha vurayım. Tamam. Hoppa. Yine kazandık. Kolay bir galibiyet.
Teamwork for the win!
Son bir maç. Belki 600 kupa da yaparız. Arkadaşlar size ben özür dilerim. Dynamite'ı dedim ki beraber 40 kademe yapacağız. Ama ben sözümü tutmadım. Çok özür dilerim. Benim şu an Dynamite'ım 42 kademe.
Oh, so much anger.
Siz olmadan nasıl yaptıysam artık 42 kademe yaptım. İnşallah beni affedersiniz arkadaşlar. Beni affederseniz çok mutlu olurum.
Teamwork makes the dream work. <laughs> Best clown in town. Carry on the salt legacy.
Hayır ya, yedik golü. Şu adını bilmediğim karakter.
Watch me as I move in a direction.
Hank. Hank. Hank adı değil mi? Ha.
Let's
Hank. Al topu sen git. Git atarsın. Helal.
makes me look good. I love that.
505 kupa yaptık.
Or not to brawl.
Devam edelim. Arkadaşlar hiç kaybetmiyoruz. Bu da çok güzel.
Watch me as I move in a direction. Oh, that made you feel better.
Hop hadi hadi. Lütfen alalım, lütfen alalım.
Kind regards.
Hop. Ben şöyle geriye çekileceğim. Sıkıştıracağım onlara. Sıkıştıracağım onlara. At artık.
Hashtag learning.
Abi ya. Arkadaşlar siz eğleniyor musunuz? İnşallah eğleniyorsunuzdur.
Synergy is the key to victory. I heard that somewhere. Oh, so much anger.
Abi bu nasıl bir karakter? Hoppa.
<laughs> The grind don't stop.
Keşke otoyla vursaydım. Hadi Fang bir kere vur.
Synergy is the key to victory.
Ben şuradan alacağım zaten.
Another satisfied customer.
Ben buradan alacağım. Ben buradan alacağım. Bir sen al topu. Ben saldıracağım. Ben saldıracağım. Ben saldıracağım.
Try passive aggression next time, please.
Hayır ya. Çok bekledim. Emir.
Follow my lead. <laughs> Suckers.
Arkadaşlar 30 aboneden 29 aboneye düştük. O yüzden desteklerinizle 100 aboneye ulaşalım lütfen arkadaşlar.
Oh. Hold my soul.
Arkadaşlar ben abone fazla önemsemiyorum.
Follow my lead. <laughs> Suckers.
Benim için like. Her şey like.
Hashtag, oh my god, hashtag fame.
Hop hop. Öl.
Carry on the salt legacy.
Hayır ya.
Teamwork makes the dream work.
Tamam kazanacağız biz bu maçı. Hayır. Bastırırsak kazanırız arkadaşlar. Bastırırsak kazanırız. Hop.
Try passive aggression next time, please.
Hayır ya. Hayır hayır hayır. Max ulti açtı. Bir. Bir ne yapıyorsun? Arkadaşlar nasıl kaybediyoruz ya?
Run, roll, explode. Hashtag life goals.
Neyse sorun yok. Aa, karşıda da Chester var.
Let's skedaddle. It's time for battle.
Gel bakalım buraya bot 8. Bot çizgin işareti atıyor. Bot çizgin işareti atıyor. Alabiliriz, alabiliriz.
Anger.
Ben ne yaptığımı iyi biliyorum. Ben ne yaptığımı iyi biliyorum. Hayır ya. Ben iyi bilmiyormuşum ne yaptığımı arkadaş.
Teamwork makes the dream work. Stop that. Carry on the Salt Legacy.
Ama bu nasıl bir bot? Adını bot 8 koymuş galiba sadece. Hayır ya. Ne oluyor? Oynayışım bitiyor. Hayır, 499 kupa.
The best brawlers make the best.
O zaman bu maçı da şu karakterle kazanalım. Karakter diyorum işte harita. Bence alırız arkadaşlar. Sizce?
Run, roll, explode. Hashtag life goal. I'm only joking. Hashtag learnings.
Abi nasıl? Frank de ölecek.
Teamwork makes the dream work.
Frank de ölecek ya. Hop.
Oh, so much anger.
Nasıl? Hayır. Evet, çok güzel. O zaman benim bir çarpımızla bölersek. Böyle yaparsam alırım.
Oh, hope that made you feel better.
Evet. Tam da düşündüğüm gibi. Siz de gidin. Hop. Bu da ikinci gol.
Stop the hate. Thank you all for making me look good. I love that.
Hayır ya.
You are worse than Newbie.
Atamadık. Hop, top bana geri geldi. Hop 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 hop. Hop. Hadi atar mısın Frank? Helal. Hareketli gol denedim de atamadım.
Doing it for the lulz.
Çok az kaldı. Birazcık daha hızlı kazanırsak bu maçları. Bu ismi daha önceden bir kere daha duymuştum.
Suckers. Oh, hope that made you feel better.
Şu gel.
The grind don't stop.
7 ile çarparsan alır. 7 ile çarparsan atabilirsin.
Watch me as I move in a direction.
Sen nasıl atamayacak, atamayacak. Hop.
Oh, so much anger.
%100 eminim ne yapacağına. Hop. Evet, sektireceği acayip belliydi. Hop. Sektireceği belliyse.
Another satisfied customer.
Ne yapıyorsun? Tamam. Top sende hala, top sende. Pas çok güzel. Şimdi.
Best clown in town.
Hop. Al sen topu.
Oh, you're so big.
Hop. Hoppa. Yanlış yere, yanlış yere. Attım. Pas verebilirdin.
No rest for the wicked.
Alabilir. Ne yaptın? Aa evet, aferin. Yap.
Oh, so much anger.
Helal. Ne goller atıyor be. Güzel. Sevdim ya ben takım arkadaşımı. Bir gol daha atabilir mi? Bir gol daha atabilir misin? Çok lazım da. Hayır. Her şey benim suçumdu ya. Pardon. Bu arkadaşımıza bir beğeni hak ettiler.
Another satisfied customer. Oh, you're so big and strong.
Böyle. Evet. Hayır. Yanlış. Yanlış, yanlış, yanlış.
My soul.
Evet. Hadi. Hadi ya. Koş. Sen alabilirsin. Hanginiz alırsa o atacak.
Got hurted.
Ya nasıl kaptırırsın? Tekrar oynaya basacağım ya bu sefer. İnşallah kazanırız.
Teamwork makes the dream work.
Gel gel gel.
Oh my god, hashtag
Gel bakalım bas. Abi nasıl yiyoruz yediğimiz gol. Bir de bu haritada o karakter seçilmez ki. Evet hadi. Bu arada arkadaşlar benim dayımın adı Serhat. O yüzden ona bildirimler geliyor da arada. Hayır ya, nasıl tutamıyorum? Gerçekten ben bu Stars oynamayı hak etmiyor muyum ya? Gel gel. Ya abi yapma ya.
Teamwork for the win.
Ne?
Yeah, you go first.
Nasıl lan? Haberlere gel. Video burada oy verildi. Charlie Amber. Alamadım. Neyse. Arkadaşlar gelecek Brawl Pass nasıl biliyor musunuz?
You have a strategy.
Ona göre belki beğenirsem alırım da.
You feel better.
Hem beraber açarız. Güzel olur. Videoda çekmiş oluruz. Beraber açarız. Yani benim için keyif duyarım. Ben keyif duyuyorum.
Kind regards.
Hayır, atamadım. Ultisini kullansa keşke ya. Ya normalde de atabiliyormuş ya Mortis. Mortis'in zaten ultisi yok.
Kind regards.
Bu kolay oldu.
Time for a pay rise. Hey, Mandy, are you watching this?
Ulti boşuna gitmesin arkadaşlar ya. Tamam, kazandık.
Let's skedaddle. It's time for battle.
Bakalım kaç kupa kaybettik. Dur ya, şurada bak. Tamam. Hiç kupa kaybetmedik arkadaşlar ya. Haberlerde bir şey var. Brawl Stars Talk. Ne alaka YouTube? Neyse, buna sonra bakarım.
It's Brawl Time controlling brawler. A brand
Neyse, başlayalım. Son bir maç daha oynayalım arkadaşlar ve bitirelim bence. Acaba kazanabileceğiz mi?
Follow my lead.
Mortis bu OP.
Suckers.
Bana yaklaşma şu Squid'in şeyi varken ya. Salih. Oha. İyi. Bayağı iyi ya bu karakter. Bunu yapmasam da olur, bilmiyorum. Ah, hasar verdim. Tamam, sıfır hasar var. Bitmeyecek bu maç en azından. Acaba ne yapacak?
The win.
Ah be.
Yeah, you go first.
Şut.
Hope that made you feel better.
Hop.
You got hurt it.
Hayır ya. Bu ne saçma bir şey. Hop. Hayır. Hoppa. Kurtuldum, kurtuldum. Gelebilirsin.
Please leave a review.
Hayır. Yemeyeceğiz değil mi gol? Yiyemeyiz. Bence de, ben de öyle düşünmüştüm de.
That made you feel better.
Hoppa. Evet. Atabilir misin? Atar mısın? Helal. Son maçımızda da kazandık ya. Çok iyiydi.
Doing it for the lulz.
Herkese merhaba arkadaşlar.
In a direction.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.